beş Aralık Cuma sabahından herkese günaydın. Takvimimizde bugün haftanın en yoğun ve en önemli gününe girmiş bulunuyoruz ve takvime şöyle bir bakacak olursak Avrupa Merkez Bankası tarafından açıklanacak enflasyon verileri takvimde Aralık ayı için yer alıyor ve beklenti öncekinin üzerinde revize edilmiş durumda. Bu beklenti karşılanacak olursa Euro bölgesi için satış baskıları artabilir. Buna istinaden sıkılaşmacı politikaların da yıl içerisinde sürdürülmesi en azından ilk çeyrek ve yılın ilk yarısı için Avrupa Merkez Bankası tarafı açısından öne çıkabilir ve bunların yanında A B D tarafından açıklanacak önemli veriler on altı otuz itibariyle gelmeye başlayacak. Ortalama saatlik kazançlar, tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik oranı verileri bugünün oyuncuları olacaktır. Özellikle bu veriler piyasada yüksek volatilite artışını da beraberinde getireceğinden veri anlarında işlemleri karlı bir noktaya stop koymak ya da direkt kapatmak tercih olabilir ve bunun yanında on sekiz itibariyle imalat dışı satın alma müdürleri endeksi verisiyle beraber de bu haftanın da sonuna geleceğiz ve dün açıklanan A D P öncü verisinin beklentilerin çok üzerinde açıklanması A B D istihdamına dair iyileşmelerinde öne çıktığını bize gösteriyor. Ancak bugün baktığım üzere tarım dışı istihdam verisinin öncekinden daha düşük bir beklentiye sahip olduğunu görüyoruz. Eğer bu beklenti karşılanacak olursa dolar değer kaybetmeye devam edebilir. Hatta işsizliğin artmasıyla da işsizliğin artacağına dair de bir beklenti yer alıyor. Bu verilerin beklentiyi karşılamaları fiyatlamaların dolar tarafında aşağı yönlü seyretmesine sebep olabilir. Ancak aksi durumlarda da dolar gücüne güç katmaya devam edecektir diyelim ve şöyle günün önemli haber başlıklarına geçelim. Küresel piyasalarda tarım dışı istihdam verisi bekleyişi. A B D tarım dışı istihdamının Aralık ayında bir miktar daha yavaşladığı tahmin ediliyor. Hisse senetleri endeksleri ise kritik veri öncesi düşüş yaşıyor. A B D iş gücü piyasasından gelen toparlanma sinyalleri Fed faiz indirimini beklentinin boyutunu küçültürken hisse senetleri endeksleri de buna paralel olarak kayıplar yaşamakta. Piyasa aslında doların güçlenmesini bekliyor bu verilerle beraber. Ona göre de fiyatlamalar ve haberler de piyasaya çıkmaya devam ediyor. Ve diğer haber başlığımız. Tarım dışı öncesi opsiyonda hareketlilik. Tarım dışı istihdam verisi sonucu tahvillere satış geleceği beklentisiyle opsiyon piyasalarında kötümser pozisyonlama arttı. Beklentinin çok üzerinde bir tarım dışı istihdam verisi sonucu tahvillere satış geleceği beklentisiyle opsiyon piyasasında kötümser pozisyonlama arttı. Bu da aslında az önce söylediğim gibi piyasada doların ciddi bir şekilde güçlenmesi bekleniyor. Ancak teknik grafiklerimiz bize neler söyleyecek onları da birazdan bakıyor olacağız.
Petrol haftalık kazanca yöneldi. Petrol fiyatları Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da artan gerilimlerin A B D'nin talebinin zayıflayacağına dair işaretleri gölgede bırakmasıyla haftalık kazancını pekiştirmiş bulunuyor. Bizim zaten dün beklentimiz alıcılı hareketlerin yeniden ortaya çıkması şeklindeydi diyelim ve şöyle teknik grafiklerimize bakalım. Euro dolar tarafında takip ettiğimiz omuz baş yapıları artık kendini belli etmeye başlarken, olgunlaşmaya başlarken bu yapılar çok da nizami bir görünüm ortaya çıkmamış durumda. Ancak fiyatlamalar bir nokta sıfır sekiz doksan beş talep bölgesini aşağı yönlü kıracak olursa düşüşlerin güçlü bir ivme yakalayarak bir nokta sıfır yedi seksen üç talep bölgesine doğru egemenlik kazanması muhtemel olacaktır. Ancak iyimser hareketler açısından ise bir nokta sıfır sekiz doksan beş üzerinde tutunduğu sürece hareketin bir nokta on otuz beş arz bölgesine doğru konsolidasyonu sürdürmesi muhtemel görünmektedir. Ancak sterlin tarafına bakalım. Sterlin tarafı bu yapıları destekleyecek mi? Sterlin tarafıyla Euro dolar arasında bildiğiniz üzere korelasyon mevcut ve bu korelasyon şu an için çok da sağlıklı hareket etmiyor. Euro dolar üzerinde görülen yeni tepe diğer tarafta görülmemiş durumda. Bunları da belirtmekte fayda mevcut. Diğer tarafta böyle bir hareket yer almıyor. O yüzden bu saatten sonra hareketin birbirine benzemesi ve buna istinaden alış ya da satış baskılarının öne çıkması yakından izlenecek. Dün fiyatlama bir nokta yirmi beş doksan bir talep bölgesi üzerinde gerçekleştirdiği sıkışma sonrası kısa vadeli bir alımı ortaya çıkardı ancak dün burada sizlerle beraber çizdiğimiz oklar satıcıların bulunduğu bölgeyi temsil ediyordu ve bu bölgenin muazzam bir şekilde test edilmesiyle gelen satış baskıları bölgeyi baskılamaya yetti. Ancak tarım dışı istihdam verisi öncesi görülen bu hareketler fiyatlamanın düşüş trendinde olabileceğine dair sinyaller vermekte. Özellikle bu, bu taraftan trende bakacak olursak yükseliş, sonrasında yükselişin içerisindeki sıkışmalar ve düzeltmeler ve sonrasında yeni bir zirve girişimi, impulsif hareket, impulsif hareket sonrası sıkışmaların getirdiği küçük düzeltme ve sonrasında trend dönüşü. Bu saatten sonra aslında trendin döndüğünü ve bu bölgede satıcıların aktif olmasıyla beraber düşüşlerin ilk etapta bir nokta yirmi beş doksan bir talep bölgesine kadar uzanabileceğini teknik açıdan belirtebiliriz. Ancak yukarı yönlü hareketler açısından ise tarım dışı istihdam verisinin kötü gelmesi gerekiyor. Bunun yanında işsizlik verilerinin de kötü gelmesi gerekiyor. Bunların açısından dolar değer kaybedebilir ve bir nokta yirmi yedi yetmiş dört arz bölgesinin kırılması fiyatlamalarında yukarı yönlü bir eğilim içerisinde olmasını da sağlayabilir diyelim. Böyle nizami olmayan bir yapımız da buraya O koyulabilir manipülasyonun kurbanı olmuş aslında bu yapımız. Yatay direnç hattının kırılmasıyla gelen alımlar bölgeyi yatay destek hattına çevirmiş durumda. Ancak bu bölgenin seviyenin de artık bir işlevselliği kalmamış. Dediğim gibi konsolidasyon kısa vadede satıcılı bir şekilde egemenlik kazanabilir. Ve şöyle bakıyorum. Dolar yen grafiğime geliyorum. Dolar yen grafiğim, hatırlayacak olursanız hafta başında yaptığımız analizde fiyatlama buralardaydı ve yukarıda likiditesi alınması gereken birçok seviye olduğunu canlı bir şekilde sizlerle konuşmuştuk ve bu seviyelerin kademeli şekilde alındığını ve sonrasında ise yükselişlerinde beklentimiz doğrultusunda geldiğini grafik üzerinden görebiliriz. Şu an için grafiğe artık bir talep bölgesi ihtiyacı doğuyor ki olası dönüşlerde daha yakın bir bölgeyi takip edebilelim ki yükselişlerin devam edip etmeyeceğine dair daha net fikir sahibi olmak açısından. Şöyle bakıyorum, yüz kırk beş nokta sekiz yüz on arz bölgesi altında kazanılan güçlü momentum, tarım dışı istihdam ve A D P öncü verisinin de fiyatlaması olarak aslında takip edilebilir ve bu bölgenin kırılması yükselişlerin yüz kırk sekiz nokta yüz arz bölgesine doğru devam etmesini de sağlayacaktır. Özellikle burada gördüğümüz yatay direnç hattı birçok kere çalıştığından dolayı artık kırılmasıyla yeniden testi alıcıları daha güçlü bir şekilde devreye alabilir. Piyasanın genelinde bu hareket mevcuttur. İster yatay destek, ister yatay direnç, ister destek direnç ya da arz talep bölgeleri, artık ne takip ediyorsanız bunların hepsi piyasanın işleyişi bu şekildedir. Şimdi çok kolay bir şekilde anlatacağım size bunu. Örnek veriyorum, fiyat bu bölgenin üzerinde birçok kere sıkıştı. Ancak hiçbir şekilde bu bölgede bir kırılım gerçekleştirmedi. Ancak bir kırılım gerçekleştirdikten sonra burada aktif olan bütün alıcılar bu bölgenin kırılmasıyla beraber burada satıcı olur. Eğer bu bölge manipülasyon bölgesi değilse, bu çok önemli bir nüans burada. Eğer bu bölge manipülasyon bölgesi ise fiyat burada oluşturduğu yatay range yapısı içerisinde seyrini sürdürebilir ve bu manipülasyon sonrası temizlediği likiditelerin etkisiyle yeniden bölge içine girebilir. Sonrasında kademeli yükselişlerini iki hedefli olmak suretiyle yukarı taşıyabilir. Ancak dediğim gibi piyasada çoğu zaman e, manipülasyon evresi değilse eğer bu yapı, tabii ki onu anında saptamamız gerekiyor ve bu bölge kırılacak olursa buradaki sıkışmaların ne kadar çok olması buradaki baskıları da o derece aşağı yönlü itebilir. Aynı şey alım yönlü grafik içinde geçerlidir diyelim. Ve şöyle aşağı yönlü hareketlerde yüz kırk beş nokta sekiz yüz on arz bölgesinden gelebilecek tepkiler doğrultusunda yüz kırk üç nokta üç yüz otuz sekiz talep bölgesine doğru bir senaryonun kurgulanabileceğini de belirtebiliriz. Gelelim dolar T L grafiğimize.
Dolar T L grafiğimizde yirmi sekiz nokta, pardon, yirmi dokuz nokta seksen üç seviyelerinden işlem gören paritenin yirmi sekiz nokta seksen dört talep bölgesi üzerinde kaldığı sürece otuz bir nokta doksan yedi arz bölgesine doğru bir eğilimi muhtemel kıldığını şu an için söyleyebiliriz. Bakan Şimşek'in enflasyonun düşmeye başlayacağını ancak bunu iki bin yirmi dördün ikinci yarısında başlayabileceğini söyledi. Aslında biraz daha zaman kazanma ve oyalama açısından tam da yerinde bir açıklama diyebilirim bunun için. Aşağı yönlü hareketler açısından da beklentimiz yer almıyor ve bakalım şöyle bakalım çizmişiz dax grafiğimizde. dax tarafında on altı bin beş yüz otuz üç nokta sekiz talep bölgesi sıkışma, sıkışmalarla beraber fiyatı tutmaya çalışırken anlık olarak bölge altında kapanışlar gerçekleşecek olursa düşüşlerinde burada oluşabilecek yapıya istinaden aşağı yönlü seyrini en azından buraya kadar devam edebileceğini öngörebiliriz ki burası önemli bir ara destek seviyesi olarak şu an için gözüme çarptı. on altı bin üç yüz otuz bir talep seviyesi kısa vadeli baskıların ilk hedefi olacaktır. Buna istinaden Avrupa Merkez Bankası tarafında üyelerin faiz indirim açısından henüz iki bin yirmi dört yılının erken olabileceğini düşünürken baskıların artması dediğimiz gibi on altı bin üç yüz otuz bir seviyelerini beraberinde getirecektir. Ancak iyimser hareketlerde on altı bin beş yüz otuz üç üzerinde tutunması gerekiyor ki fiyatlama yeniden on altı bin dokuz yüz altmış dokuz arz bölgesine doğru egemenlik kazanabilsin. Geliyorum altın grafiklerine. Altın grafiğimizde henüz bir değişiklik yer almadı. Özellikle dün A B D tarafından gelen A D P öncü verisi fiyatların daha güçlü satıcıları devreye alması beklenirken sadece grafik üzerinde orta vade açısından sıkışmaların iki bin otuz altı nokta altı talep bölgesi üzerinde sürdüğü görülüyor. Bu bölge altında kapanışlar düşüşlerin iki bin dört nokta yedi talep seviyesine kadar devam etmesini sağlayabilir. Ancak iyimser senaryolarda ise fiyatlamanın bu bölge üzerinde tutunması gerekiyor. Ancak bu bölge üzerinde tutunması fiyatlamaların çok da yükselişine sebep olmayabilir. Çünkü fiyat düşerken gerisinde çok büyük arz bölgeleri bırakmış durumda. Bu arz bölgelerinin test edilmesi olası düşüşlerinde güçlü bir momentumla beraber öne çıkmasını da sağlayacaktır. Ancak kısa vadeye şöyle bir geleceğim. Bir saatlik perspektif bakalım bize neler sunacak. iki bin otuz dört nokta iki bin otuz dört seviyeleri talep bölgesi üzerindeki yatay sıkışmalar oluşturduğu yatay destek hattıyla beraber aslında aşağı yönlü trendin devamı açısından olan yapıları göz önüne getirmiş durumda. O yüzden bu yapıların aktif olması bu şekilde bir kırılım sonrasında güzel bir test. Biz de buradan dahil olacağız. Tabii ki stopumuz seviyelerin üzeri ve hedefimiz de aşağı yönlü seyrin iki bin on beş nokta altı talep bölgesine doğru devam etmesi şeklinde olacak. Ancak dediğim gibi bu bölgedeki seyir güzelce yakından izlenmeli. Hatta fiyatın Burada muazzam bir şekilde oluşturduğu yapı ve güzel şekilde testi hemen göz önüne geldi. O yüzden bu bölge altında kırılımların yakından takip edilmesi gerekiyor. Altını çizmem gereken konu, kırılım olmadığı sürece işleme dahil olunması kesinlikle yanlıştır. Bunu da belirterek gelelim ham petrol grafiğimize. Ham petrol grafiğimiz hemen dört saatlik periyottan bakalım ne konuşmuşuz, neler gerçekleşmiş. Hatırlayacak olursanız muazzam bir şekilde takip ettiğimiz omuz baş yapısı vardı dün, hatta tam fiyat buradaydı. Ve potansiyel düşüşün nereden alıcı bulabileceğini de grafik üzerinde çizdik ve bu beklenti sonrası fiyatlar düşüşünde de yükselişinde de beklentimizi karşılamış durumda. Şu an için petrolün orta vadeli bir yükselişe hazırlandığını ve yetmiş üç nokta doksan bir arz bölgesinin de kırılmasıyla beraber kademeli bir şekilde yetmiş altı kırk bir, sonrasında ise yetmiş dokuz elli altı arz seviyelerine doğru fiyatlamaların muhtemel olabileceğini ifade edebiliriz. Aşağı yönlü hareketler açısından şu an için bir beklentimiz yer almıyor diyelim ve şöyle Nasdaq grafiğimize bakalım. Nasdaq tarafında beklediğimiz düşüşler muazzam bir şekilde bölgemizi test ederken on altı bin yüz yetmiş dokuz nokta iki talep bölgesi teknoloji şirketlerinin değer kaybetmesiyle beraber alıcıların gözdesi haline gelebilir ki bu bölge gizli bir talep bölgesi olarak grafikte yerini alıyor şu an için ve bu bölge altı kapanışlar düşüşlerin hız kesmeden on beş bin yedi yüz otuz sekiz talep bölgesine doğru hüküm sürmesini sağlayacaktır. Ancak iyimser durumlar açısından fiyatlamanın bu bölge üzerinde tutunması kısa vadeli de olsa düzeltmelerin en azından on altı bin altı yüz seksen dokuz arz bölgesine doğru bir yükselişi muhtemel kılabileceğini ve bu bölgenin test edilmesiyle gelebilecek tepkiler doğrultusunda oluşabilecek satış fırsatlarının fiyatlamayı yeniden on altı bin yüz yetmiş dokuz sonrasında ise on beş bin yedi yüz otuz sekiz talep bölgelerine doğru muhtemel kılabileceğini teknik açıdan öngörebiliriz. Şu an için fiyatı biraz daha yakından izlemek gerekiyor ve buna istinaden kısa vadeli yükselişlerin, hatta şöyle alt zaman dilimlerinden bakalım. Alıcılı takviyeler şu an için geri planda kalmış durumda. Ancak dediğim gibi alım şu an için düşünülmemeli. Ve gelelim Bitcoin grafiğine. Bitcoin grafiğimde hemen şunları kaldıralım artık. Fazlaların hepsini kaldıralım. Bu şekilde. Burada zaten range yapımızı temsil eden bir yapı mevcut. Ve bu şekilde orta vadeli takibimizi sürdüreceğiz. Hemen şöyle burasını Bir arz bölgesi olarak ekleyeceğim grafiğe. Likidite boşluklarının dolduğu seviye. Ve şöyle likidite boşluklarının olduğu seviye. kırk dört bin altı yüz net bir seviye olarak karşımıza şu an için çıktı. Ve baktığım üzere bu bölge altında sıkışmaların satıcıların eğilimiyle beraber görüldüğü ön plana çıksa da ben dün de önceki günde düşüşlerin alım fırsatı olduğunu belirtmiştim. Hala da bunun arkasındayım ve kırk dört bin altı yüz seviyesinin kırılmasıyla da kırk altı bin kırk dört nokta yetmiş sekiz arz bölgesine varan fiyatlamalar teknik açıdan yeniden öne çıkabilir. Aşağı yönlü hareketler açısından ise burada gerçekleşen manipülasyonun etkisi kısa vadeli de ol-, olsa bir müddet daha devam edebilir. Buna istinaden kırk dört bin altı yüz seviyesi altında kaldığı sürece en azından buradaki sıfır beş seviyelerine, yani kırk iki bin beş yüz doksan seviyelerine çekilmeler muhtemel olabilir. Ancak orta uzun vadeli yükselişin devam etmesi teknik açıdan muhtemel görünmektedir. Ve gelelim Ethereum grafiğimize. Şöyle günlük periyoda dönüyorum. Günlük periyotta henüz şu an için bir değişim grafik üzerinde yer almadı ve günlük perspektifte görülen yatay seyir beraberinde yükselişlerin devamını getirecek gibi görünse de oluşan yapı satıcıların ön plana çıktığını bizlere gösteriyor ve burada gördüğüm önemli yapı şu an için test ediliyor ve bu yapının hedefi de aşağı yönlü seyrin iki bin seksen üç nokta on talep bölgesine doğru ilk etapta devam etmesi şeklindedir. Ardından ise bu baskıların bölgeyi de kırmasıyla bin sekiz yüz elli nokta otuz iki talep bölgesinin takip edilmesi muhtemel olacaktır. Ancak uzun süredir takip ettiğimiz iki bin seksen, iki bin dört yüz seksen dört seviyesinin çok yakın bir şekilde test edilmesi, edilmemesi aslında buradaki likidite boşluklarının da dolmadığı anlamına geliyor ki bu likidite boşluklarının dolması fiyatlamaların derin bir düzeltme sonrasından yeniden yükselişine devam etmesini de sağlayabilir diyelim. Ve yayının da sonuna gelelim. Şöyle gelecek haftaya takvim olarak kısaca bir bakacağım. Gelecek hafta için yoğunluk Perşembe gününden itibaren başlayacak. Hatta Perşembe ve Cuma gününü sadece veri yoğun gündem olarak sayabiliriz. Özellikle A B D tarafından gelecek TÜFE verileri ve Cuma gününde ise İngiltere tarafından açıklanacak gayri safi yurt içi hasıla verisi ve A B D tarafından gelecek üfe verileriyle beraber gelecek yılında, gelecek haftanın da sonuna geleceğiz diyelim ve yayının sonuna gelirken üstte yer alan iletişim kanallarından kafanıza takılan her türlü soru için bizlere ulaşabilirsiniz. Bunların yanında sizlere özel oluşturabilecek kampanyalar ve bonus fırsatları için de yatırım danışmanınızla iletişime geçmeyi unutmayın diyelim ve pazartesi yeniden on otuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.